Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Kentimizin en yoğun bölgelerini kapsayan bu çalışma tamamını filmimizde şimdi hep birlikte izleyelim.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Konak, Bayraklı ve Karabağlar'ın altyapısında tarihi bir dönüşüm başlatıyor. 3 milyar liralık Dünya Bankası finansmanı ile TFER projesi kapsamında gerçekleşecek yatırımların temeli atılıyor. Hayata geçirilen dev proje sayesinde kent merkezinde yoğun yağış dönemlerinde yaşanan taşkın sorunu artık tarihe karışacak, İzmir'in altyapısı güçlenecek.
Konak bölgemiz biraz daha inişli çıkışlı yokuşlu yerler.
Yağmur yağdığı zaman oluk oluk yağmur suları akıyor. Yani yürümek imkansız.
Etrafımızdaki okullara giden öğrencileri ve velileri çok etkiliyor.
Altyapıdaki devrim niteliğindeki bu projeyle İzmir, yağmur suyu ve kanalizasyon sistemlerini tamamen ayrıştıran ilk büyükşehir belediyelerinden biri olma yolunda dev bir adım atmış olacak. Proje ise 2027 yılında tamamlanacak. Üç ayrı projenin ilki Konak ve Bayraklı'da gerçekleştirilecek. Bölgedeki mevcut birleşik altyapı sistemi yenilenecek, atık su ve yağmur suyu hatları birbirinden ayrıştırılacak. Projenin ikinci etabında Alsancak Liman bölgesi bulunuyor. Bu bölgede de yağmur suyu ve kanalizasyon şebekesi baştan sona yenilenecek. Ayrıca taşkın sorunu tamamen çözüme kavuşacak. Kültür ve Mimar Sinan mahallelerinde bu dev projeyi destekleyecek altyapı çalışmaları ise hali hazırda devam ediyor. Projenin üçüncü ayağını ise Konak ve Karabağlar'daki mahalleler oluşturuyor. Bu bölgelerdeki yağmur suyu ve atık su hatları kapsamlı bir biçimde yenilenecek. Ayrıca altyapıda birleşik sistem dönemi sona erecek.
Bugüne kadar hep yağmur sularımız kanallarda karışıyordu. Logarlar taşıyordu. Deniz daha çok kirleniyordu. Şimdi bu kanallar ayrılması çok güzel. Yani İzmir'imiz uzun yıllardan beri yaşadığı sıkıntıya çözüm bulmuş olacak.
Bu proje gerçekten çok önemli. Bizi heyecanlandırıyor.
Ve İzmir'e güzel bir eser, güzel bir şey kazandırılmış olur.
Sayın Cemil Tugay Başkanımıza ve İZSU Genel Müdürümüze ben çok teşekkür ediyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi altyapısı güçlü, afetlere ve iklim krizine dirençli bir kent için durmadan çalışmaya devam edecek.
Gurur hissediyorum çünkü çalışma arkadaşlarımız bence tarih yazıyorlar. İzmir'in tarihine geçecek işler yapıyorlar. İZSU tarih yazıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarih yazıyor ve ilçe belediyelerimiz bence tarih yazıyorlar. Belki bunların değerleri biraz daha ileri zamanlarda anlaşılacak. Gerçekten İzmir'de kalıcı iyileşmeler, geleceğe atılan sağlam adımlar atıyor olacağız. Böyle bir yolda yürüyoruz. Bu beni çok gururlandırıyor. Umut hissediyorum çünkü biliyorum ki birbirimizden aldığımız güçle, birbirimize verdiğimiz destekle daha iyi günlere hep birlikte yürüyeceğiz. Biz karar verdik çünkü İzmir'i içinde bulunduğu bütün sıkıntılarından çıkaracağız. Sadece Türkiye'ye değil, dünyaya örnek gösterilecek şehirlerden birini yapacağız diye. Bizim iddiamız bu ve umudumuz birbirimize dair. Bu salonda olan ya da bugün burada olamayıp da yüreği burada olan bütün arkadaşlarımızla, İzmirlilerle, İzmir'e gönül vermiş insanlarla birlikte bunu başaracağız. O umudumuz çok büyük. Kızgınlığımız da yaptığımız iyi şeylere destek olmak yerine gerçekleri çarpıtıp böyle elinde su bardaklarıyla gezenler var ya, onların bu hikayeyi kötülemeye çalışmaları, anlamamaya çalışmaları, yani bu şehirde var oldukları süre boyunca yani bir gram bu şehre hizmet etmemiş olmaları, buna karşılık yapılan her iyi şeye sürekli nasıl çamur atarız diye çaba göstermeleri. Bunlar da tabii ister istemez kızgınlık hissettiriyor bana. Ama ne olursa olsun gerçekten işimizi yapmak için, görevimizi yapmak için çalışmaya devam edeceğiz. İZSU'dan bazı bilgileri aktarmak istiyorum size. Atık su projelerine 5 milyar 300 milyon lira para harcadı. Yağmur suyu projelerine şu ana kadar 1.6 milyar lira para harcadı. Toplamda sadece İZSU'nun geçen 20 ay içerisinde İzmir'e yaptığı yatırımların toplam miktarı 20 milyar lira. Bütün kaynakları en ince noktasına kadar doğru kullanarak, tasarruflar ederek, kuruş hesabı yaparak bunlar yapılıyor. Bu anlattıklarımın hepsi tamamen kendi kaynaklarımızla yaptığımız çalışmalar. Yani şu ana kadar. Kayıp kaçak oranını %27'den %25'e düşürdü bu çalışma.
Yani kayıp kaçak konusu İzmir gibi büyük bir şehirde çok kolay değil başa çıkmanız. Ama 20 ayda 650 kilometre hat yenileyip 140 yeni sondaj kuyusu açarak aynı zamanda kentin kaynak kapasitesini de güçlendirdik. Şu anda Türkiye'nin en iyi seviyelerinden birisi olan %25'lere indi. Burada duracak mı? Tabii ki durmayacak. İzmir Türkiye'nin en pahalı suyu cümleleri kuruluyor. Kesinlikle yalan. Sürekli aşağı doğru iniyoruz. Daha önce sözünü verdiğimiz gibi en uygun su fiyatlı illerden biri olma yolunda ilerliyoruz. Dikkatli olmamızın sebebi biraz yapılan yatırımları aksatmak istemememiz ve biraz aslında sağlanabildiği dış kaynakların desteği ölçüsünde bazı şeyleri ayarlayabileceğiz. Yurt dışı bankalardan kredi anlaşmaları yaptık, yatırım bankalarından. Yatırım bankaları yatırım amaçlı yapılan desteklerde çok uygun şartlarda kredi veriyorlar. Ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne karşı bir şey var, özel bir güven var. Aldığınız krediyi bazen 3 sene, bazen 5 sene sonra geri ödemeye başlıyorsunuz. 15 yıl, 20 yıl gibi uzun vadelerde geri ödüyorsunuz. Anlaşmalarımızı yapıyoruz. Fakat ne yazık ki onay verilmediği için bunları kullanamıyoruz. Bunlar sadece şehrimiz adına değil, Türkiye adına da bir kaynak kaybı. Çünkü bu krediyi aynı bankalar başka belediyelere aynı şartlarda vermiyorlar. Talep eden herkese vermiyorlar. Yani hazır İzmir Büyükşehir Belediyesi bu anlaşmayı yapmış, onayı almış. Çok uygun şartlarda kredi vermeye hazır insanlar. Yani neden bunu onaylamıyorsunuz? Yani bu gerçekten anlaşılmaz bir şey. Anlam veremediğimiz ve kabul edemediğimiz bir şey. Yani şimdi işte SGK'ya borcunuz var, o yüzden vermiyoruz diyorlar ama bu yeni geldi. Daha önceden de 2 senedir, 2,5 senedir bekleniyor bu kredilerin onaylanması. Daha önceden böyle bir şart yoktu. Sonradan adeta ekstra zorluk çıkarmak ister gibi böyle bir kural getirdiler. Ama onları yapılandırabiliyoruz, çözebiliyoruz. Bir de yani bunun bir anlamı yok. Sonuçta devletin kasasından bir kuruş çıkmayacak. Bakanlıktan, hazineden kefalet istenmiyor burada. Bunu veriyorum direkt Büyükşehir Belediyesi'ne. Yani bu şartlarda onaylanmaması sadece bu ülkeye yapılan kötülük. Umuyoruz bu anlayış değişir. İzmir'in Türkiye'ye ekonomik açıdan, sosyal açıdan, kültürel açıdan verdiği destek bence çok daha fazla. Emin olun öyle. Varlığıyla Türkiye'ye örnek olmuş, kimi konularda ilham vermiş ve Tarih boyunca Türkiye'nin bu toprakların yükünü taşımış bir kent. Elinde şişelerle, bardaklarla şov yapanlar, yok kargo şeylerinde gezenlerle olmaz bu iş. O tür şeylerle olmaz. İş yapmanız lazım. Senelerdir buranın milletvekilisiniz. Ne yaptınız, buraya ne getirdiniz diye bunu anlatmanız lazım insanlara.
Altyapı yatırımı her zaman zordur, sıkıntılıdır. Çünkü gözükmez. O çalışma yapılırken de her yer kazılır. Aslında meşakkatli bir süreçtir. Ve bu meşakkatli süreci göze aldıkları için, İzmir'i dirençli bir kent yapmak için yola çıktıkları için ben en başta sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'a çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmanın uluslararası fonla yapılıyor olmasının ayrıca bir kıymeti var. Bir açıdan şunu gösteriyor ki İzmir Büyükşehir Belediyesi uluslararası standartlarda iş yapabilen, yaptığı işe uluslararası standartlarda fon, kredi bulabilen bir belediye. Ve yine şunu gösteriyor ki İzmir'in geleceğine yatırım yapılması uluslararası alanda da kabul görmüş durumda.
Ve bugün suyun her damlasının kıymetli olduğu, bize büyük krizler yaşattığı bir noktada İzmir için atılan bu adım çok değerli. Tabii bu kısa özetin altında çok uzun yılların çalışması, tüm çalışma arkadaşlarımızın emeği var. Belki biz burada birkaç dakika bunu paylaşıyoruz ama özveriyle yapılan çalışmalar ve bunun sahaya yansıması kapsamında da yürütülen projelerle beraber hepimiz daha iyi bir kentte, daha sağlıklı koşullarda aslında suyla da barışık olarak yaşamanın tadına varmış olacağız. Ben emek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Bildiğiniz üzere 2000'li yıllarda Büyük Kanal Projesi yapılmıştı İzmir'de. Fakat Büyük Kanal Projesi yapılırken o zaman kanallar bildiğiniz gibi körfeze akıyordu. Yağmur suyu ayrıştırması yapılmadan bu yapıldı. Çünkü neden? Yağmur suyu ayrıştırmaları çok ciddi bir ekonomi gerektiriyordu. O zaman bir an evvel atık suyun Çiğli Atık Su Arıtma Tesisine götürülmesi planlandı. Fakat yağmur suyuyla ilgili süreç daha sonraya bırakıldı. Şu anda halihazırda bildiğiniz üzere İzmir'de kent merkezinde iki tane baskı altındayız. Yani biri aslında arkadaşlar şöyle bir lot 2'yi açabilirseniz başlayalım hemen. Hızlıca anlatalım. Şimdi bulunduğumuz yer şu an Tarihi Havagazı Fabrikası'ndayız. Bu lot 2 projemiz bizim. Bu bölge bildiğiniz üzere hemen arkası hem Gökdelenler bölgesi aynı zamanda eğimin de sıfır olduğu bir bölge. Yani şu gördüğünüz Liman Caddesi ve Şehitler Bulvarı ikisi bizim yağmur sularının aslında denize ulaşmasını engelliyor ve bunun yanında büyük bir kentleşme baskısı altında.
Butona basıyoruz ve temelimizi atıyoruz. Teşekkürler, hayırlı olsun.
Biz de buradan teşekkür ediyoruz başkanım. Hayırlı uğurlu olsun. İzmir'imiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Dünya Bankası.
İzmir'imize hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Dünya Bankası finansmanıyla İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü'nün hayata geçirmekte olduğu TEFER Türkiye Depremsel ve Yangın Acil İmar Projemiz İzmir'imiz için ve ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olsun. Şantiyemizdeki araçlarımız kornalara basarak kutluyorlar bu güzel, bu coşkulu anı. Bu anlamlı güne katıldığınız, bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Nice güzel projelerde birbirinden kıymetli altyapı yatırımlarıyla sizlerle yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, esen kalın kıymetli misafirlerimiz. Sizleri dışarıdaki ikram alanımıza davet ediyoruz. Sağlıcakla efendim.
Duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var. Yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla 100 yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim.